George, Peppa, çorbamız hazır. Öğlen yemeği yiyelim artık.
Çorba mı? Ben aç değilim. Ben yemek yemek istemiyorum. Ben de çorba yemek istemiyorum. Tatlı bir şey yesek olmaz mı?
Hiç olur mu? Bu çok güzel bir çorba. Sebze çorbası yaptım size. Bunu muhakkak yemelisiniz.
Biz sebze çorbası yemek istemiyoruz.
O zaman sizinle bir anlaşma yapalım. Çorbanızı bitirirseniz size tatlı niyetine waffle yapacağım.
Oo, waffle mı? Waffle'a bayılırım ben. Hadi George, çabuk çorbamızı içelim. Ondan sonra waffle yiyeceğiz. Afiyet olsun Peppa. Hmm, bu çorba aslında çok da lezzetliymiş. Eline sağlık Nicole. Çorbamızı bitirdik.
Çorbamızı bitirdik.
Waffle, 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 waffle.
Evet, Peppa ve George'a verdiğim sözü tutacağım. Onlara şimdi waffle yapacağım. Çünkü yemeklerini bitirdiler. Kutumuzu açalım. Bakalım içinde neler varmış. Bununla büyük dörtgen waffle yapacağız. Bununla da küçük külah yapabiliriz. Şu ikisi de şekil vermek için. Bunlar da şekillendirici. Bıçağımız var ve tabağımız var. Hmm. Nicole, peki bunlar ne? Çok iyi bir soru Peppa. Ben de merak ettim. Açıp bakacağım. Hmm. Anladım. Bunun içinde sihirli oyun hamurumuz var.
Hmm, demek ki bu oyun hamuru sihirli. Hadi o zaman bu sihirli oyun hamurundan güzel bir waffle yapalım. Hmm, Nicole, ben böyle büyük bir waffle istiyorum.
Hmm, ben de kornet waffle istiyorum. Nicole, benim kornet waffle'ı beyazdan yapar mısın? Olur Peppa.
Aa, Nicole, kendine de mi waffle yaptın? <laughs> İyi yapmışsın. Şimdi süs yapabilir miyiz? Tamam, waffle'larımızı süsleyelim. Bir bakalım. Çilek yapabiliriz. Portakal. Çiçekler de var. Ve yaprak var. Buraya bir tane portakal koyalım. Bu tabağa da bir çiçek. Waffle'larımız hazır.
Vay, bunlar harika görünüyor Nicole. Bunların hemen tadına bakmak istiyorum. Hmm, çok lezzetli olmuş. Benimki de nefis olmuş. Eline sağlık Nicole.
Hmm, benimki de çok lezzetli. Evet arkadaşlar, yeni oyuncağımızla harika bir zaman geçirdik. Umarım sen de eğlenmişsindir. Yakında görüşmek üzere.